Akıllı şehirler kavramını aslında yaşanabilir şehirler diye tercüme etmek daha doğru olabilir. Çünkü kentlerin elbette doğal olarak bir zekası var. Daha doğrusu o kenti yönetenlerin zekasıyla paralel. Ancak o kentlerin daha yaşanabilir hale getirilebilmesinin yolu elbette bir takım sistemlerle ve modellerle geliştirilmesi halinde mümkün olabilir. Bunun da yolu bilişimden ve teknolojiden geçiyor, yapay zekadan geçiyor. Bugün Hakan Özyürek'le konuşacağız. Asis Elektronik Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu Üyesi. Hoş geldiniz Hakan Bey.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Şimdi bize biraz kendinizden bahsetmenizi istiyorum. Yani seyircilerimiz için kendinizi bir anlatırsanız sonra Asis'i konuşacağız.
Tabii. Ee, ekonomi eğitimi aldım. Ee, mühendis değilim. Hani beklenenin aksine. Ee, uzun yıllar mutlaka öyle.
Kötü bir şey değil. Evet.
Ama teknoloji şirketlerinde genelde e, mühendislerin e, genel müdür pozisyonunda olması beklenir diye söyledim. E, ben uzun yıllar e, pek çok şirkette üst düzey yöneticilik yaptım. E, genel müdürlük, finans direktörlükleri, genel müdür yardımcılıkları, yönetim kurulu üyeliklerinde bulundum. E, son beş yıldır da e, Asis Elektronik'te e, yönetim kurulu üyesi olarak görev yapıyordum. Son iki yıldır da e, genel müdürlüğünü de üstlendim. Bu pandemi konuşuruz sizinle beraber. İhtiyaçlar ortaya çıkardı. İki yıldır da genel müdürlüğünü yapmaya devam ediyorum Asis Elektronik'in.
Evet. Peki gelelim Asis. Asis nasıl bir şirket? Ne zaman kuruldu? Hangi modellemeyle kuruldu? Ve şu anda Asis günlük <clears throat> hayatımızda, yani akıllı şehirlerin kurulması anlamında nasıl bir işlev üstleniyor?
Bizim şirketimiz on beş yaşında. Ee, aslında bir ihtiyaca istinaden, e, bir ihtiyacı, pratik bir çözümü e, ortaya koymak için biraz da tesadüfen e, ortaya çıkmış bir iş. Bizim kurucumuz e, Salih Güçbilmez önemli bir mühendistir. Türkiye'nin önemli bir mühendis markalarından bir tanesidir. E, bir gün e, karşısına işte bu Kabataş iskelesinden, e, Üsküdar iskelesinden karşıdan karşıya geçmekte insanlar kuyruklara girip yağmurda ıslandıklarını görünce e, o zaten çözüm, çözüm odaklı, hayata çözümler bulmak üzere o misyonla e, öyle yaratılmış.
Evet. Öyle yaratılmış. Fıtratında var yani.
Fıtratı, fıtratı öyle.
Evet.
Ticarete falan da çok bakmaz. E, çözüm odaklı birisidir. Onu e, çözmek için bir işe girişmiş ve işte bu kartlı sistemlerle bundan on beş yıl önce e, o günkü teknolojiyle işte kartlı sistemlerle bir çözüm üretmiş orada ve böylece insanlar artık yağmurda ıslanmadan hızlıca işte bu para hareketlerini yapıp oradan geçebilir hale gelmişler. Ama sonra şunun farkına varmış, aynı zamanda da bir girişimci. Şunun farkına varmış, e, bu bir iş Türkiye'de ve dünyada.
Evet. Bu bir sektör.
Evet, aynen öyle. Yani aslında bir ipi çektiğinde bir büyük dünyayla karşıla, karşılaşmış, bilmediği bir alanmış.
Evet.
Sonra işte e, o şirket dediğim gibi on beş yıllık dönemde e, hızlı bir şekilde biz Türkiye'de ve dünyada çok öne, önemli penetrasyonlar yaparak bugüne kadar geldik.
Evet. Yani bildik anlamda karşıdan karşıya geçen motorlarda akbil basma ya da bir şey basma, kart basma uygulama, elektronik ödeme sistemiyle başladı.
Elektronik ödeme sistemi. Evet. Evet.
Şimdi e, Türkiye'nin pek çok yerinde var.
Evet.
Nerelerde varsınız? Hangi illerde neler yapıyorsunuz?
Şöyle, aslında isterseniz şuradan başlayayım. Yani bizim ne yaptığımızı anlatayım.
Tamam, evet.
İsterseniz onun altından biraz kırar, kırarsam hem e, bizi dinleyenler de.
Tabii.
Çünkü çok spesifik bir iş bizim yaptığımız iş. E, B iki B e, insanlar tarafından da çok bilinmiyor. Belki daha ilgi çekici olabilir. Evet, evet, aynen öyle.
Kurumsal daha çok, evet.
Az sayıda e, idareye ve e, kuruma iş yapıyoruz biz ama çok e, değerli ve önemli bir iş. Şöyle, akıllı şehir diye bir kavram var artık dünyada. Yani zamanın ruhuna uygun olarak çeşitli kavramlar çıkıyor dünyada, takdir edersiniz ki.
Evet.
Son dönemlere baktığımızda işte e, bu e, ne bileyim wellness, işte iyi yaşam, e, sağlık e, gibi bir sürü kavram, karbon ayak izinin azaltı, organik ürünler vesaire gibi yeni trendler var.
Karbon ayak izinin azaltılması, yeşil ayak izi, evet. Evet.
Akıllı şehirler de son zamanlarda ortaya çıkan trendlerden biri aslına bakarsanız. Belki yirmi, on, yirmi yılı var ilk çıktığından ama hani olgunlaşması aynen öyle.
O kadar, evet. İşte bu meşhur Habitat toplantısı yapıldıktan sonra İstanbul'da meşhur, evet.
Aynen öyle. Şöyle, onun da yani akıllı şehirler ne demek onu da bir anlat, anlatalım. Şöyle, şehirler kalabalıklaşıyor. Yani şu an dünya nüfusunun yüzde elli yedisi şehirlerde yaşıyor. Bu bin dokuz yüz ellilere gittiğinizde yüzde yirmi beşti. Yani projeksiyonlara göre bakıldığında iki bin ellilere, iki bin altmışlara gidildiğinde dünya nüfusunun yüzde sekseni artık şehirlerde yaşayacak.
Evet.
Zaten bu oranlar e, Kuzey Amerika'da falan yüzde seksen civarında şu an. Yani e, Asya'da ve Afrika'da bu oranlar düşük. Yani trendde bakıldığında şehirlerin kalabalıklaş, kalabalık olduğu eskisinden ve ileride çok daha da kalabalık olacağını görmek için çok büyük bir vizyona gerek yok. E şimdi kalabalık şehirle, kalabalıklaşan şehirlerde ise ne oluyor? Çeşitli problemler ortaya çıkıyor.
Tabii keşmekeş ortaya çıkıyor.
Evet. Hele hele bu şehirler hızla sindirmeden, altyapıları sizin de e, sunumunuzda ifade ettiğiniz gibi iyi bir altyapıyla, iyi bir planlamayla kurulmamışsa, hızla İstanbul'da olduğu gibi kısmen, e, bu, bu sefer bir sürü problem ortaya çıkıyor.
Evet.
Bu, bu bir vaka, yani şehirleşme, şehirleşmenin getirdiği problemler bir vaka. E, bir de başka bir realite var. O da şu, e, teknoloji ilerliyor. Özellikle bu nesnelerin interneti denilen kavramla e, bir yere gitmeden e, bu aynen öyle internet internet tabanlı zaten e, nesnelerin interneti dediğimiz şey interneti barındırıyor kendi içerisinde.
Evet. Bilgisayarların birbiriyle konuşarak.
Gitmeden oradaki durumu sens edip, anlayıp, sayıp, görüp hatta görüp hatta e, çeşitli çözümler üretebilme şansınız var. Akıllı şehirlerde işte bu ihtiyaçlarla bu gelişen teknolojiler arasındaki bir korelasyon sağlayıp bu kalabalıklaşan ve e, yaşaması zorlaşan şehirlere çözümler üretmek, bu kavrama akıllı şehirler deniyor.
Akıllı şehirler kavramı tabii çok geniş bir kavram. Sağlık gibi. Yani fizyoterapist de sağlıkla uğraşıyor, eczacı da sağlıkla uğraşıyor, beslenme de öyle.
Beslenme de öyle.
Akıllı şehirler de öyle, yani çok büyük bir kavram. Altında bir sürü ana başlığı var. Bu ana başlıklar nasıl şekilleniyor? Toplumların ihtiyaçlarına, şehirlerin ihtiyaçlarına göre, az önce sizin ifade ettiğiniz gibi, yani Viyana'ya gittiğinizdeki ihtiyaçlarla Mumbai'ye gittiğinizdeki ihtiyaçlar çok farklı birbirinden.
Farklı. Tabii.
E, oradaki başka çözümler ve başka ihtiyaçlar var. Burada başka türlü ihtiyaçlar var. O yüzden e, kendi içinde farklılıklar gösteriyor. E, ama e, dünyaya bakıldığında hala en büyük başlık ulaşım. Çünkü e, şehirlerin kalabalıklaşması ilk başta en önce e, ulaşım, e, trafik problemi yaratıyor.
Evet.
O yüzden e, şey başlığı, ulaşım başlığı hala en önemli başlık bugün. İnşallah yarın öbür gün çevre gibi vesaire, temizlik gibi hassasiyetlik de artar.
Evet, onlar da devreye girecek.
Ama şu an açıkçası söylemek gerekirse güvenlik ikinci sırada, birinci sırada da ulaşım var, e, akıllı şehirler başlığında.
Ve ulaşım.
Biz ulaşım alanında e, bu domainde faaliyet gösteriyoruz. Bu domain de çok büyük. Yani akıllı kavşaklardan tutun da işte plaka tanıma sistemlerine e, vesaire. Yani bu domain de yani kendi içinde bir dünya açıkçası.
Evet.
Biz burada daha çok bu domainin içerisinde, bu ana başlığın içerisinde elektronik ücret toplama sistemleriyle ilgileniyoruz. Bizim kendimizi konumladığımız temel alan bu. Hani girişte de söylediğimiz gibi bu e, geçişi, Boğaz'daki geçişi sağladığımız domain bizim hala ana domainimiz.
Evet.
Ama tabii bunun etrafında bu ekosistemin içerisinde çeşitli bileşenleri var. Biz onlarla da ilgileniyoruz. İşte yolcuların bilgilendirilmesi, duraklar, kartlı sistemler, bu kartların satılması, doldurulması, bunların şu an mobilize olması gibi pek çok alandaki, yani bu ekosistemik yakın çevresindeki başlıklarla da çok yakından ilgileniyor ve bütün Türkiye ve dünyaya çözümler üreten bir şirket bizim.
Evet. Nerelerde varsınız? Yani e, ağırlıklı olarak e, Türkiye'den başlayarak, Türkiye'de hangi kentlerde? Sanıyorum pek çok büyük kentte varsınız.
Ya on altı tane büyük şehirde varız biz.
on altı büyük şehirde.
Yani büyük şehirlerin on altı tanesi bizde. Paz, açık ara pazar lideriyiz. Yani bunu gururla söylüyorum arkadaşlarım da, e, arkadaşlarımız sayesinde çok önemli işler yaptık bu on beş yılda. E, Türkiye'de kırk üç tane e, gerek yerel idare gerekse bu toplu taşımayla ilgilenen bazı özel e, kuruluşlar ve o, e, organizasyonlarla da var.
Yani mesela fabrika, okul servisleri de buna dahil mi?
Yok değil.
Yok.
Biz tamamen e, eğer bir şehrin toplu ulaşımını ve elektronik ücret toplama sistemi işini bazı yerlerde belediyeler kendilerine kurdukları bir şirket üzerinden yapıyorlar. Ya da bunu tamamen outsource edip dışarıdaki bu tamamen ulaşım işini outsource etmişler ve bu otobüs vesaire gibi toplu taşıma işlerini gören, işleri kuran kooperatifler ve ve veya benzeri organizasyonlar kurulmuşlarsa bizim iki tane aslında bakarsanız temel kitlede ana başlıkta iki tane müşteri grubumuz var.
Evet, bazı yerlerde.
Bunlarla çalışıyoruz Türkiye'de. Dünyada da benzer. Tabii biz ilk yedi sekiz yılda Türkiye'de önemli bir penetrasyon yapıp önemli işler yapmaya başlayınca teknolojilerimizle dünyada da ilgi çekmeye başladı şirket. Ve bunu hakikaten gururla söyleyebilirim. Asis Elektronik bir Türkiye değeridir.
Yani e, çok spesifik bir domainde yakın coğrafyasına, hatta şimdi uzak coğrafyasına da bunları e, satan, e, bu, bunları götürüp implemente eden e, başka ülkelere Türk mühendislerinin yazdığı yazılımları götürüp kuran ve çalıştıran.
Bizzati size ait yazılımlar değil mi?
Tamamı bizim. Biz tamamen yüzde yüz bir yerli şirketiz.
Evet, yerli.
E, bütün yüzün üzerinde mühendis arkadaşımız oturuyorlar, yazıyorlar ve bu büyük ekosistemi biz ayakta tutuyoruz. Şu an dünyada, yani Türkiye'de dediğim gibi işte kırk üç tane pazar lideriyiz ve kırk üçün üzerinde.
Kaç kişi kapsıyorsunuz e, Türkiye'de?
yirmi milyon üzerinde insan bizim kartlarımızla günlük günlük bizim operasyonu yönettiğimiz kartları yerel idarelerle ve dediğim gibi diğer organizasyonlarla, özel organizasyonlarla beraber yirmi milyon üzerinde insan bizim kartlarımızla günlük e, toplu taşıma ihtiyaçlarını görüyorlar şu an Türkiye'de.
yirmi milyon dolayında insanı kapsıyorsunuz.
Dünyada da şöyle, biz on üçün üzerinde proje teslim ettik dünyada. E, tabii.
Nerelerde? Şöyle bir her bir üzerinden özetleyerek de geçebiliriz.
Tabii. Tabii. Yani Afrika'da yaptığımız işler var. Mesela şimdi elimizde çok büyük bir e, Abidjan, fil dişinin başkenti projemiz var. İşte bu sene teslim edeceğiz inşallah Aralık'ta.
Orada da yine toplu taşımayı.
Tabii, aynen öyle. Sonra Kamerun'da yaptığımız işler var. Ruanda bizim için çok önemli bir pazar. Oranın başkenti Kigali'nin toplu taşıma işlerinin elektronik ücret toplama ve beraberindeki eklektik işlerini biz yapıyoruz.
Evet.
Ee, yine Kosova'da yıllar önce teslim ettiğimiz bir proje var. Portekiz'de projeler teslim ettik. Sofya'da biz bin beş yüz araçlık bir parkı e, dijital olarak birbirine bağladık bir bulut üzerinden. E, ve oradaki bütün cihazlar bizim. E, buradaki işte metro, tramvay ve e, otobüslerin e, ücret toplama sistemlerini bir bulut üzerinden birleştirdik ve sistemler şu an Sofya'da çalışıyor. Atina'da metro hatlarında cihazlarımız çalışıyor.
Tanzanya'da varsınız.
Tanzanya'da varız, evet, orada. Orada da e, bir, bir Türk inşaat şirketinin e, ile beraber işbirliği yaptık. Bunlar büyük fırsatlar oluyor. Yani eğer dinleyenler varsa e, aslında bunlar çok büyük bir işbirliği. Batılılar ve işte yabancılar bizim ülkemize gelip yıllarca aslında birisi gelirken birini de getirdi ve pek çok iş yapıyorlar burada.
Tabii.
Yani birisi geliyor, tabii biz de gidiyoruz.
Diyorsunuz ki biz de gidiyoruz, beraberimizde birilerini götürebiliriz.
Beraber aynı dil, aynı kültür ve iş yapabilmek kolay. Mesela Tanzanya'da biz dediğim gibi bir inşaat firmasının e, alt yüklenicisi olarak gittik ve onlar aslında bir büyük yapıyı yapmışlardı. Biz de onların çeşitli komponentlerini sağladık. Yine e, Hindistan'da da o şekilde, Mumbai'de e, benzer işler yaptık.
Hindistan hikayeniz biraz farklı. Yani orada apayrı bir dünya kurmayı planlıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet. Evet, evet.
Yani Hindistan için bir buçuk milyar nüfuslu ve e, altyapısı son derece kötü olan bir ülke.
Doğru.
Yani başkent dahil pek çok yerde bu manzarayı görüyorsunuz.
Doğru.
Yani gidip görmedim ama ya işte okumalarımız, gördüklerimiz bize onu söylüyor.
Ben, ben gittim öyle.
Diyor ki Hindistan'ın e, yani bir e, toplu taşıma cenneti haline dönüşmesi çok zor.
Tam isabet ettim.
Ama düzeltilebilir mi? İşte siz herhalde düzeltilebilir kısmından girerek şu anda oradasınız.
Aynen öyle buyurduğunuz gibi. Şöyle, Ee, ya Hindistan çok kalabalık, hepimiz biliyoruz. Hatta toplu taşımayla ilgili karikatürize edilmiş abartılı fotoğraflar bile sosyal medyalarda hep, hep yani hepimizin trenlerin üstünde, otobüslerin üzerinde çıkmıştır.
Minibüsün içinde, dışında, tepesinde, arkasında, kaputunda gidip gelen insanlar var tabii, evet.
Bunun sebebi şu, kalabalık ve hızla kentleşiyor. Az önce ifade ettiğim gibi. Hindistan'da önümüzdeki on yıl içerisinde nüfusu yirmi milyonu aşan onlarca şehir ortaya çıkacak.
on milyonu aşacak onlarca şehir.
Tabii yirmi milyonu aşan. Tabii onlarca şehir ortaya çıkacak. Çünkü hızla Hindistan'da kentleşiyor. İnsanlar artık kırda değil, şehirlerde yaşamak istiyorlar. Bu trend onlar için de geçerli. E bu tabii yani altyapısı da çok e, maalesef e, e, iyi değil.
Çok iyi değil.
Toplu taşımada çeşitli ihtiyaçlar ortaya çıkaracağı açık. Bugün de zaten var. Biz o yüzden Hindistan'ı öncelikli ve e, ana pazar olarak görüyoruz. Yani günün sonunda biz Türkiye'de bir pazar lideriyiz. Şehirlerin altyapıları kurulu. E, buralardaki işler aşağı yukarı belli bir doygunluk seviyesinde. Mutlaka devam eden işler var. Teknolojiler değişiyor, yeniliyoruz vesaire ama hani orası kocaman bir bakir pazar açıkçası söylemek gerekirse. Biz Hindistan'da bir şirket kurduk o yüzden.
Ayrı bir şirketin, yani Asis India diye mi kurdunuz?
Ayrı bir entity, ayrı bir şirket. Asis Mobility.
Mobility.
Ama Asis Mobility diye bir şirketimiz var.
Ne, neden mobility?
Ve onu tercih ettik.
Mobility yani ha, mobility, mo-, mobilizasyondan geliyor.
Ya o, evet, aynen öyle. O da bir trend ya şu an e, dünyada.
Tamam, evet tabii doğru. Evet.
Ondan e, e, isterseniz onu da açarız trendlerden bahsedersek. Asis Mobility diye bir şirket kurduk. Orada biz şu ana kadar Kochi'de iki tane, iki ayrı, e, Mumbai'de, e, Amritsar'da ve Indore'da projeler teslim ettik. Şu an canlı projelerimiz orada çalışıyor bizim orada. Hatta orada bizim bir tane yerel arkadaşımız var. Yani e, o bölgeye direktör, Hindistan'da bir e, direktör olarak bir arkadaş aldık.
Bir Hindistanlı.
O orada yerleşik. Çünkü bu pandemide filan da gidip gelmek de çok problem oldu ve yerel dille e, ilişki kurabilmek de daha değerli olduğu için e, orada bir arkadaş istihdam ettik. O da çok düzgün bir arkadaşımız. E, Hindistan'a bu şeyle bakıyoruz, yani bu dikkatle bakıyoruz ve önümüzdeki e, dönemlerde Hindistan'da çok fazla iş yapabileceğimizi e, varsayıyoruz. Bir de onların Çin'le olan şeyleri de var. Nedir o? İhtilafları da var, öyle söyleyelim.
Evet tabii.
O yüzden hani Çin önemli bir rakip.
Yani oradan alacaklarına bu teknolojiyi bizden alıyorlar.
Çin önemli bir rakip. Biz, evet, aynen öyle. Ama yani tabii öte yandan e, Hindistan gibi e, görece yazılımda, kodda iyi olan bir firmaya ve bir Türk şirketi olarak yazılım kod satabiliyor olmak bizim için ayrı bir ayrı bir gurur vesilesi.
Çok iyi olan. Hakikaten bu nasıl oldu? Mesela bu hakikaten çok ilginç.
Spesifik bir domain bizimki, özel bir domain.
Evet, yani bu e, yani Hindistan girilmesi en zor pazarlardan biri.
Biz Hindistan pazarının biz Hindistan pazarının en prestijli, en bilinen markasıyız. Yani bizim işlerimizle uğraşan birine Asis dediğinizde bilir.
Herkes biliyor.
Bilir. O kadar prestijliyiz bizim yaptığımız işte Hindistan pazarında. E bu yaptıklarınız da oluyor. Yani çalıştıklarınız da oluyor.
Tabii.
İşte bankalar bilir bizi orada. Çünkü bankacılık sistemlerine de değiyoruz. Ama toplu taşıma idareleri bizi bilir.
İhalelere bizi çağırırlar. Biz gideriz. Bazen alırız, bazen alamayız. Bazen
Orada ürün e, gamını geliştirmeyi düşünüyor musunuz? Yani sadece toplu taşıma, bankalar değil, onun dışında da başka alanlara girmeyi.
Bunu denedik.
Evet.
E, bunu denedik.
Mesela neyi denediniz?
Mo- mesela e, mobiliteyi denedik.
Ne?
Yani e, mikro mobiliteyi denedik. Bisiklet, scooter gibi işleri denedik.
Evet.
Ama şunu gördük biz, doğrusunu söylemek gerekirse, e, tamamen odaklanamadığınız bir, bir işi yapmamanız lazım.
Bir işi iyi yapamıyorsunuz. Evet.
Tamam yani ve bu işe tamamen odaklanmış ve çok düzgün yapan da hepimizin bildiği firmalar var. Yani öbür türlü yani bir işi yarım yamalak yapmak dansa yapmamayı tercih ettik. Bizim en iyi yapabildiğimiz iş bu. Bu işi çok iyi yapabiliyoruz. Beraberindeki işleri de yapabiliyoruz. Ama dediğim gibi yani bisiklet benziyor ama aslında çok başka bir iş.
Tabii.
Scooter benziyor evet ama yani çok çok başka bir iş yani ona ayrıca odaklanmanız, ayrı bir şirket kurmanız, ayrı bir mesai harcamanız lazım.
Hiç öyle değil.
Yani biz iki tane çocuğa veriyoruz o işi, atıyorum. İki tane çalışma arkadaşımıza veriyoruz. Onların konsantrasyonları karşıdaki dev gibi organizasyonların o konsantrasyonları yetmiyor.
Tabii.
Öyle olunca o konsantrasyonu vermiyorsanız o işlere uğraşmamak lazım.
İstanbul'da da bu ciddi bir problem. Yani skuterlar şu anda yani piyasada dört beş firma var.
Evet.
Bunlardan iki tanesi dev. Yani onlar çekişiyorlar kendi aralarında. Burada böyle bir şey yapılabilir mi? Yani mesela burada deneyimleyip bunu Hindistan'a ya da bir başka ülkeye taşımak.
E onlara sormak lazım. Açıkçası benim kişisel bir izlenimim yok.
Ha, yani skutercılara sormak lazım.
Tabii onlar ben ben o işi biz dediğim gibi yani bir niyetlendik ama baktık ki öyle değil o işler. Ee, ana fokusumuzu kaybetmemeye ve ana domainimizi çok iyi yapmak konusundaki odağımıza e, zaten açılmadan geri döndük e, ve mutluyuz bundan.
Evet.
E, ama bu bu tip yani şehir hayatına değer katan ulaştırmayla alakalı işlerle ilgili bir platform sağlayıcı olarak beraber işler yapabiliriz. Yani her işi de sizin yapmanız gerekmiyor.
Evet, mesela tabii.
Yani bazen güçleri birleştirmek lazım. Yani aynı ödeme sistemi içerisinde bunlar olabilir mesela.
Çünkü orada Hakan Bey büyük bir şey var, büyük bir kaos var. Ve bu kaostan insanlar rahatsız olmaya başladılar. Neden rahatsız olmaya başladı? Ben olmadım gerçi ama pek çok insan, işte benim sabahları bir radyo programım var, orada bahsediyorlar. İşte skuterları sokaklara, kaldırımlara, direklere, yol girişlerine falan park ediyorlar, apartman girişlerine park ediyorlar. Pek çok şeyi yani kenti tıkıyorlar aslında. Bir kentte bir obstrüksiyon ortaya çıkıyor. Bu e, kaosun giderilmesi için en azından yani oraya birilerinin el atması lazım. E şimdi Büyükşehir Belediyesi bunu yapmıyor ya da yapamıyor ya da henüz oraya gelemedi diye düşünüyorum. Mutlaka bir şirketin bu işe e, yani üst seviyede bir şemsiye e, görev yaparak
Ben iki tane şey söyleyebilirim. Birincisi bu durum yurt dışında da aynı. Yani gittiğimizde görüyoruz.
hiç farklı değil.
Her yerde atılmış, e, gelişi üzere bırakılmış diyelim. E, buna benzer cihazlar var. E, ikincisi de şunu söyleyebilirim. Dediğim gibi konuyla ilgili bir uzmanlığım yok doğrusunu söylemek gerekirse. Ama bu yeni bir trend. Mutlaka regülasyonlarla, bir takım düzenlemelerle öğrene öğrene ilerleyecek.
Aşılması lazım tabii.
Yani bu yeni bir teknoloji, bir iki yılın konusu.
E, ama tabii şey, tabii, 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 tabii.
Evet, tıpkı toplu taşımanın bir e, kanunu varsa, mevzuatı varsa bunun da bir mevzuatının olması lazım.
Mutlaka, mutlaka bir takım e, ince ayar düzenlemelerle e, bir ete kemiğe bürünüp e, rahatsız olunan noktaların iyileşmesine doğru gidecektir.
Tabii.
Dünyada ve Türkiye'de de öyle olacaktır diye tahmin ediyorum. Ama yani mikromobiliteden bence kaçış yok. Çünkü gelişen pil teknolojisi ve kalabalıklaşan şehirlerde
O zaman biraz mikromobiliteyi açalım.
işte bu bahsettiğimiz e, skuterlar ve bisikletler aslına bakarsanız. E, bu
Yani onların altında da mikro bazı şeyler, uygulamalar çıkabilir mi ileride yoksa
ben ben bunu kalkmayacağını, bir trend olarak devam edeceğini düşünüyorum sadece. Yani benim bu bence yerleşeceğini ama ince ayar regülasyonlarla e, devam edeceğini düşünüyorum.
hayatımıza yerleşti bundan sonra? Peki şimdi Hindistan'a girdiniz. Ee, Hindistan'ın işte yakın komşuları, yani onlarla tarihsel bağ olan işte Pakistan, Bangladeş gibi ülkeler.
Pakistan'da da iş yapıyoruz.
Evet, oralarda ne durumdasınız?
İslamabad'da da orada, orada da işler yaptık. Biz kendimizi şöyle konumluyoruz aslına bakarsanız. Şimdi bu e, batılı ülkelerde ki standartlarla az önce konuştuğumuz gibi yani başka coğrafyalardaki ihtiyaçlar birbirinden farklı.
Evet.
Ee, yani mesela ben Viyana'ya gidiyorum, işte Paris'e gittiğinizde veya bir başka gelişmiş batı şehrine gittiğinizde anlayışlar da birbirinden farklı. Yani hatta yani zımni olarak bunu söylemiyorlar ama idareler bunu bence biraz artık sosyal sorumluluk projesi görüyorlar e, toplu taşıma işini. Denetim yok. Yani e, ya bırakmış, zenginlik var.
Tabii.
Tamam mı? Yani ekonomik olarak yapıları buna uygun. O yüzden çok e, stresle yönettikleri bir başlık değil. Altyapılara buna uygun. Ama yani bizim gibi ülkelere geldiğinizde, Afrika gibi ülkelere gittiğinizde oralardaki ihtiyaçlar ve şeyler birbirinden farklı. Şimdi biz o yüzden e, az önce şehirleşme oranının e, görece düşük olduğu Afrika ve Asya pazarını çok daha fazla önemsiyoruz. Yani bugün e, bir Viyana'ya gittiğinizde veya Kanada'ya gittiğinizde orada zaten altyapılar hazır, standartlar çok yüksek, e, ihtiyaçlar e, artık farklılaşmış, başka bir yere gelmiş durumda. Ama yani ben geçen hafta Almanya'da fuardaydım. Güney Afrika Cumhuriyeti'ndeki yetkiliyle, e, ulaşım dairesiyle alakalı bir yetkiliyle sohbet edebilme fırsatı oldum. Yani bizim katalogdan kartı falan gösterdiğimde toplu taşıma idaresinin başındaki kişinin konudan hiç haberi yoktu.
Enteresan.
Yani anlatabiliyor muyum? Yani bu kadar bakir, onu söylemeye çalışıyorum. Ee, e biz onların ihtiyaçlarına daha uygun çözümler üretebiliyoruz. Daha esneyiz, daha rekabetçiyiz. E, kültürlerimiz, dillerimiz daha yakın. Benim Fil Dişi Cumhuriyeti'nde şimdi bir sürü arkadaşım var. Şimdi gideceğiz oraya Ekim'de, Kasım'da, Aralık'ta. Yani daha dilimiz tutuyor onlarla. E, daha onlarla yani bizimle de çalışmayı istiyorlar açıkçası geldiklerinde. O yüzden e, biz daha çok fokusumuzu Afrika e, ve Asya pazarına doğru çevirmiş durumdayız.
Son sorum, sona en iyi soruyu sona sakladım. Sizin bir tek kart hikayeniz var. Yani tek dokunuşta her şeyin halledilebileceği bir aplikasyondan bahsediyor. Daha doğrusu bir şey, yani cep telefonuna yüklenen bir aplikasyon. Bununla diyorsunuz ki hayatımızın her alanında, yani bütün ödeme sistemlerinde, bu ödeme sistemleri ulaşım olabilir, işte bir müzeye giriş olabilir, bir lokantada ödeme olabilir, aklınıza gelebilecek her yerde tek bir tanımlanmış yazılımla bunu çözmeyi hedefliyoruz diyorsunuz.
Evet. Ya şöyle,
Yani cebinizdeki kartları taşımak yerine
ha, hatta bunu mobile taşıyıp, hatta telefonla.
mobile taşıyıp, evet.
Ya iki tane konu var dünyada, iki tane trend var. Bir tanesi mobilizasyon, yani cep telefonları üzerinden e, işlem yapmak ve artık başka yük taşımamak yanında.
Evet.
Ödeme araçlarını da artık bunu yapmak. Telefonlar artık telefon değil, bütün işlerimizi gördüğümüz, nedir o? E, bankacılıkla başlayan, önce telefondu, sonra internet vesaire bir sürü hizmet alabildiğimiz, işimizi görebildiğimiz bir yere dönüştü. Artık dünyadaki trendlerde diyor ki, <coughs> affedersiniz, cep telefonu bir ödeme aracı olarak da kullanılabilsin.
Evet.
Bunu Q R'la yapsın, işte okutarak yapsın, N F C ile yapsın diye şimdi e, teknolojik detaylarına girmeyeyim. E, bir araca dönüştü. İkincisi de bankacılık sisteminde bir e, liberalleşme, nasıl söyleyelim, esneme, biraz daha serbest pazara doğru liberalizasyon eğilimi var.
Evet.
Yani şöyle bankacılık da işlevleri açısından hani bir bakışla şu iki gruba ayrılıyor. Bir klasik konvansiyonel bankacılık işleri, iki bir de operasyonel bankacılık işleri. Faturalarınızı ödediğiniz, havalelerinizi yaptığınız, günlük işlerinizi gördüğünüz, satın almalarınızı yaptığınız işler.
Evet.
Biz bunların hepsini birleştirip bu yirmi milyon üzerindeki insanları bir araya getirip yine sahadaki gerek yerel idareler gerek özel şirketleri paydaş haline getirip bir platform üzerinden telefonlarıyla insanların en sonunda birinci günde kartla bütün işlerini görebilecekleri bir dünya ve bir katma değerli hizmet hayal ediyorum.
Kurmayı planlıyoruz diyorsun. Peki, bekliyoruz o dünyayı. Çok teşekkürler. Kalkmayın lütfen. Hakan Özyürek'le konuştuk. Şimdi birazdan Berk Ündeğer gelecek, Infinidium Teknoloji C E O'su.